Hocam. Sizler de hoş geldiniz hocam. Tekrardan.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi hocam, sizler nasılsınız?
Teşekkürler.
İlk soruma başlayayım hocam isterseniz o zaman. Evet.
Buyurunuz.
Nasrallah'la başlayalım hocam. Ee, işte Nasrallah öldürüldü. Bununla ilgili sizin değerlendirmeniz nedir? Ee, İsrail'in saldırıları da şu an söz konusu halen. Ee, şu an savaş nereye doğru evriliyor diye bir başlayalım isterseniz.
Ee, dilerseniz gelecekle ilgili hiçbir öngörüde bulunmayayım.
Evet.
Ee, yani bu savaş bir yıldır devam ediyor. Fakat aynı zamanda iki bin altıya kadar uzanabilmek mümkün. Ee, yani bu işin çok değişik boyutları var. Ee, şu anda görülebilen şu, e, Hizbullah kendi gücüne çok fazla güvendi. Ve iki bin altı senaryosunun yeniden tekrarlanabileceğini düşündü. Ee, sahadaki gelişmeler bunun böyle olmadığını gösterdi. Sahadaki gelişmeler Hizbullah'ın içten çöktüğünü, e, çürüdüğünü, e, bürokratik bir e, yapıya dönüştüğünü çok açık bir şekilde gösterdi. E, ve sanıyorum Hizbullah açısından şu anda en önemli olan sorun e, bu güvenlik meselesinin, bu koordinasyon meselesinin çözülmesi ve eski Yunanlarda hübris diye bir kavram var. Kendisini yenilemez düşünebilmek. Bunun aşılması. E, ve bu aynı zamanda şunu da beraberinde getirmekte. Hizbullah'ı İran'ın milis diplomasisinden e, tecrit ederek okuyabilmek mümkün değil. E, İran rejiminin varlık nedeni neredeyse e, Orta Doğu'daki milis kuvvetleri, Irak'ta olsun, Yemen'de olsun, Suriye'de olsun ve özellikle de Lübnan'da olsun. Çünkü kurulan ilk milis ordusu bin dokuz yüz seksen ikide doğrudan doğruya devrim muhafızları tarafından kurulan Hizbullah. Bugün bu stratejinin tümüyle çöktüğünü görmekteyiz. Hizbullah Hamas'ı kurtaramadı, koruyamadı. Gazze'yi koruyamadı. Fakat İran Hizbullah'ı ne kadar koruyabilecek? Bunu bilebilmek çok çok zor. Ee, ve son olarak belki değinmek istediğim nokta şu: Lübnan'daki gelişmeler nasıl olacak ve Lübnan'daki değişik gruplar e, İsrail'in saldırılarına nasıl cevap verecekler ve Hizbullah'ın zayıflamasına nasıl cevap verecekler? Hizbullah'ın daha direnebilme kapasitesi var fakat bu direnme kapasitesinin Gazze'ye pek bir faydası olacağını düşünmüyorum. E, bu direnme Hizbullah'ı e, içten e, Lübnan, Lübnan sahasında e, prestij kaybetmesinden kay, kaybetmesini, itibar kaybetmesini kesinlikle engelleyemeyecek. E, hatta mesela e, Lübnan'daki Fransız ve İngiliz basınını okuduğumuz zaman, İngiliz, İngilizce dilindeki basını okuduğumuz zaman e, bazılarının e, Nasrallah'ın öldürülmesinden oldukça memnun. E, çünkü şunu unutmayalım, e, Nasrallah ya da Hizbullah aynı zamanda e, Lübnan toplumunu tutsak alan bir kuvvet olarak ortaya çıkmaktaydı. E, bu Lübnan siyasetinin bileşenleri nasıl davranacak? E, seçim sonrasında A B D'nin gelişmeleri, A B D'deki gelişmeler neler olacak? A B D'nin tutumları ne olacak? Bunları bilebilmek gerçekten çok zor.
Fakat şu açık, Hizbullah'ın e, iki ay öncesine, dört ay öncesine, beş ay öncesine göre çok daha zayıfladığı açık.
Savaşın yayılması söz konusu mu sizce? Yani Hamas da bu işin içinde zaten. Diğer örgütler de acaba girebilir mi veya devletler?
Ee, o, o konuda da benim bir şey söyleyebilmem mümkün değil. Yani bir yıldır bu hipotez tartışılıyor. Bir yıldır e, savaşın e, ister istemez yayılacağı, İran'ın bu işin içine katılacağı, Suriye'nin, e, pardon, e, Mısır'ın, Ürdün'ün katılacağı söylenmekte. Ve bütün bunlar şu ana kadar boş çıktı, kof çıktı. E, tam aksine e, İran e, e, İsrail'e füze gönderdiğinde bu füzelerin çok önemli bir kısmı Ürdün ve Suudi Arabistan tarafından düşürüldü. Ve Mısır siyasetinde belli bir değişim olacağını gösteren hiçbir e, gelişme yok. Kala kala İran kalıyor. Fakat İran'ın iç durumu da kesinlikle parlak bir durum değil. İran'ın kalkıp İsrail'le bir savaşı göze alabilmesi bana şu andaki koşullarda çok e, imkan dahilinde görünmüyor. Ee, İran'ın stratejisi şu idi. Bu strateji gelecekte devam edebilecek mi bilemiyorum. E, Filistin meselesinin çözülmesinden çok İran'ın nüfuzunun kabul edilmesi, İran'ın bölgede hegemonik bir güç olarak da kabul edilmesi. E, bu şimdiye kadar gerçekleşmedi. E, A B D seçimlerinden sonra eğer Harris kazanırsa belki İran'da yeni bir müzakere sayfası açılabilir. E, fakat bu stratejinin temelinde de Hizbullah'ın çok güçlü bir örgüt olması yatmaktaydı. Şu anda oldukça zayıflayan bir e, Hizbullah'la e, İran böyle bir stratejiyi devam ettirebilecek mi? Ondan pek emin değilim. E, yeni bir savaş ya da bir savaş başlatacak mı? Ondan da pek emin değilim. E, yani o yüzden şu ana kadar olan durumun devam edeceğini düşünüyorum. Tabii bu e, öngörülemez bazı faktörlerin ya da olguların ortaya çıkmayacağı anlamına gelmemekte. Yarın tümüyle hiç kimsenin öngöremeyeceği bir e, faktör ortaya çıkabilir. Fakat yani şu anda söz konusu olan e, biraz oldukça kanlı bir ping pong oyunu. E, Hizbullah bu ping pong oyununu devam ettirebileceğini düşündü. E, devam ettirilemeyeceği ortaya çıktı. Şu anda İran ve İsrail arasında da böyle bir kanlı ping pong oyunu var. Bu ne kadar devam edecek bilemiyorum. Fakat yani ne İsrail'in İran'a saldırabilmesi ne de İran'ın şu anda kalkıp İsrail'e saldırabilmesi ya da bir savaş dinamiğine girebilmesi bana pek mümkün gözükmüyor.
Hocam peki İsrail'in yaptığı bu e, cihazlar için saldırdı ya hocam, cihazlar üzerinden saldırı gerçekleştirdi. Yani buna benzer bu tarzda bir e, şey yine olma ihtimali var mı? Ve mesela bunu nasıl aslında diğer ülkelerin de buna illaki haberi vardır. Bağlantılar da vardır. Böyle bir şey olması tekrardan söz konusu mu acaba?
Söz konusu tabii, tabii ki söz konusu. E, fakat yani bu cihazların e, e, değiştirilmesi ya da tahrip edilmesi, cihazlara e, patlayıcı yerleştirilmesi bile Hizbullah'ın içten ne kadar köflendiğini göstermekteydi. E, böyle bir imkan var ve zaten bu e, on yıldır, on beş yıldır olan bir olgu. E, sadece bugün başlayan bir olgu değil. E, yani İran, e, İsrail İran'da bir yığın saldırı düzenledi, bir yığın suikast düzenledi. Bu suikastların bir kısmı neredeyse kurgu bilim e, suikastları gibi ortaya çıkmaktaydı. Yani o açıdan e, bu kadar kitlesel bir boyut olmasa bile e, İsrail'in stratejisinde bu var. Ve büyük bir ihtimalle kendi boyutunda da olsa İran'ın stratejisinde de bu boyut var. E, bu tür şeylerin gelişebilmesi mümkün. E, bunun sonuçları ne olabilecek bilemiyorum.
Hocam peki şu an mesela birinci yıl şu olacak yani savaşın İsrail saldırıları haline söz konusu. E, Filistin'le ilgili şu anda acaba bir ateşkes olur mu? Veya tekrar yani sürecek mi? Çünkü bir yıl oldu aslında. Ne olacak sizce? Bu savaş devam mı eder yoksa bir ateşkes olur mu? Yani Batı'da zaten şu an maalesef çok sessiz. Dünya da çok sessiz. Ee, İsrail'de saldırmaya devam ediyor. Soykırım söz konusu. Bu daha böyle devam edecek mi yoksa nerede ne zaman bitecek acaba? Ne zaman bitebilir? Veya?
Onu da bilemiyorum. Yani gelecekle ilgili kesinlikle sorulara cevap verebilmem mümkün değil. Çünkü geleceğin dinamikleri neler olacak onu bilemiyoruz. E, beş Kasım e, A B D seçimlerinden sonra e, ortaya nasıl bir senaryo çıkacak onu da bilemiyorum. E, A B D siyasetinde bir gelişme, bir değişim olabilecek mi? Birinci intifada sonrasındaki Oslo sürecini başlatan bir değişim gibi. Bütün bu sorular çok açık sorular. E, ve sanıyorum şu anda Netanyahu en azından iç sahada e, tehdit edilemeyen e, bir boyutta. E, yeni ittifaklar kurabiliyor. E, şu andaki Lübnan Savaşı Netanyahu'nun en azından geçici bir süre için bile olsa prestijinin oldukça yükselmesini sağladı. E, yani İsrail'de iç dengelerin değişebileceği, değişebileceğini şu anda pek göremiyorum. E, fakat şu çok açık, e, daha önce de açıktı, yani on yıllardır bu açık bu mesele. Filistin'in kendi kaderine sahiplenmesi, Filistin'in kendi kaderini başka aktörlere e, terk etmemesi zorunlu. E, Filistin'in çok zor koşullarda, en tarihsel olarak en zor koşullarda en imkansızı başarıp yeni alternatifler oluşturması gerekiyor. Yeni diller üretmesi, e, yeni bir e, dış siyaset, diplomatik, diplomatik bir siyaset geliştirmesi gerekiyor. Ve dediğim gibi bunu en zor koşullarda, tarihsel en zor koşullarda yapması gerekiyor. E, Filistin dışında gelecek dinamiklerin pek büyük bir ağırlık e, sahibi olacağını pek düşünmüyorum.
Hocam aslında İsrail'deki halk da Netanyahu'ya baktığımız zaman karşı, yani mesela gösterişler oluyor, yürüyüşler de söz konusu. Acaba İsrail'de bir Netanyahu karşıtı eylemler olduğu sürece belki Netanyahu'ya karşı bir isyan olabilir mi acaba veya görevden alınma ihtimali var mı? Böyle bir şey olabilir mi?
Onu da bilemiyorum. E, göz gösteriler var.
Evet.
E, tepkiler de var. Bu tepkilerin bir kısmı zaten e, Gazze Savaşı başlamadan önce ortaya çıkmıştı. E, fakat şunu da unutmayalım. E, savaş bu tepkilerin bastırılmasını da mümkün kılıyor. Savaş aynı zamanda e, Netanyahu açısından e, bir güvenlik sigortası gibi ortaya ele alınmalı. E, e, Netanyahu, Netanyahu'ya karşı çıkan siyasi liderlerin çok önemli bir kısmı da savaşa karşı değiller. Ve Lübnan olgusu bir yığın şey değiştirdi. E, şu anda muhalefetin önemli bir kısmı da Lübnan'a olan saldırıları destekliyor. E, yani o açıdan e, Netanyahu şimdilik, onu da belirteyim, şimdilik yarın ne olacak bilemiyorum. Fakat şimdilik hegemonik bir pozisyona sahip.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederiz. Böyle vaktinizi ayırdınız. Size böyle yormayalım. Kusura bakmayın.
Yok yok, rica ederim.
Çok sağ olun hocam. Hocam, İyi günler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.
İyi, iyi günler, başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. İyi günler.
Hoşça kalın.
Sağ olun hocam.